Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Deniz Pro ile maç yapacağım. Maça gireceğim şimdi. V S atıyoruz. Ben Crow'u seçtim. Deniz Pro da Hank'i seçti. Bakalım hangimiz kazanacak. Deniz Pro da seçerse eğer. Bugün seçer herhalde. Piper mı, ciddi misin? Hadi be. Rakiplerde en sevmediğim karakterlerden bir tanesi. İkinci olarak da şeyi sevmiyorum. Dynamike'ı sevmiyorum. Ee biz gene çiftiz. Hadi be. Şaka gibi. Hani V S olacaktı bu? Çiftte şey oldu. Çiftte bela. Çifte hesaplaşma oldu bu ya. Hiç güzel olmadı. Çift hesaplaşma oldu bu. Hani V S oluyordu? Hayır, öleceğim. Ah be. Ama kazandık he. Dostluk savaşı yaptık ama ben niye şey olmadım? V S olmadı. Yanlış bir şey yaptık herhalde biz. Savaşçı Öner. At var burada. Ben buraya alayım onu. Ben şu tarafa geçeyim. Gerçi o nasıl olacak? He, onun beni diğer tarafa koyması gerekiyor. Doğru. O yüzden olmuyor. Doğru. Orada dursun ya. Ya gene olmadı da neyse. V S yapacaktık, olmadı. Biz herhalde tek maç yapacaktık. Tek düello. Ondan olmadı. Çift hesaplaşma olduğu için olmadı. Tek olacaktı. Tek. Tek olacaktı. Aynen. Dur. E, Savaşçı Öner çıktı. Haydi. Belki böyle olur.
Dur. Olacaktı. Siz de videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaş seçecek de <laughs> edecek de. Gene o Piper'ı seçti yani. O Piper seçilecek illa. Bu arada Deniz Pro rakibim şu an. Hayır. Vurdum öldü bu arada. <laughs> Shelly gel buraya Shelly. Öleceksin Shelly. Kaçarın yok. Kaçarın maçarın yok. Yok. Has. Neyse. Bot dörde yenildim ya. Ama iyi kazandım. <laughs> Clancy'yi alsam daha çok eğlenirdim ama Clancy bende olmadığı için sıkıntı yani. Bir de Tara'yı mı oynasam? He, şeyi alayım ben. Leon'u mu alsam? Spike'ı alayım. Spike'ı aldım ben bu arada. Spike de iyidir bu arada. Fang'i seçmiş bu arada. Deniz Pro. Oo iyi sekiyor valla. Gel lan buraya. Gel buraya gel gel. Ya öleceksin işte belli. Niye kaçıyorsun? Hoppi. Obala cubala. Wow. Adama bak. Yenildik ya. Neyse önemli olan V S atmamızdı. Kazanma kaybetme değil. Hükümdar Rico da güzel bu arada. Hükümdar Rico. Rico Mikko.
Colette'e bak. Colette ne haber? Deniz Pro hangisini seçmiş? Aa, Shelly'yi seçmiş. Wow. üçte üç. üçte üç yendim. Gel lan buraya. Ya El Primo öleceksin şimdi. Adama bak ya, dibime kadar girdi. Bu videoya beş bin beğeni atarsanız sevinirim. Wow da ben nasıl öldüm? Bot sekiz kaldı bu arada. Bibi'yi seçsem Bibi'yi kaybederim. Bibi'nin kostümü de güzel bu arada. Her kostümü güzel de işte Bibi'ye özel mecha kostüm gelse süper olurdu. Max'i mi oynasam acaba? Max'i oynuyorum şimdi. Max gücü. Bakalım Max'le kazanabilecek miyiz? Bu arada Colt'u seçmiş Deniz Pro gene. Şey farklı seçmiş. Bot üçe bak sen. Vallahi ölürüm ha. Wow. Sakin ol adamım. Carl beni koru. Carl beni korumaz ki. O da rakibim çünkü. Ah! Oradan değdi be. Hadi be dostum. Şaka gibi. Bu arada Deniz Pro hangi karakteri seçerse ben onu görmüyorum. O da benimkini görmüyordur galiba. Şimdi ben ne hangisini seçeyim? Jester'ı seçmeyeceğim.
Tara'yı mı seçsem diye düşünüyorum da. Bonnie'yi seçsem yüzde yüz kaybederim ben. Bonnie'de iyi değilim fazla. Nita'yı seçeyim ya. Nita'yı. Bu sefer Nita'yı seçtim. Oo, Angelo'yu seçmiş. Güzel. Nita'nın spreyi de güzel bu arada. Oo, bot bir, ne haber bot bir? Bot bir öleceksin, öldün. Oo Angelo, ne haber? Wow, sakin ol adamım. Öleceksin, öldün o. Öldün o, ne yapacaksın o? Colette öldün o. Yeah. Colette öldün o. Oha, Crow varmış orada, neyse. Crow. Oh, öleceğim. Hayır. Hey. Ama haksızlık. İyi yendim ama. El Primo'da da güzel kostüm yok bende. Hep aynı kostüm var. Bull gücü. Let's go Bull. Frank'i seçti. Frank'in sesi geldi. Evet, Frank'i seçmiş. Evet, videoyu bitiriyor, bitiriyoruz. Video bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Oo, üç bin dedi. Güzel. Siz de üç bin beğeni atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Bay bay dedi bu arada. Daha söyleyecek de. Evet, o da söyledi. Arkadaşım da söyledi. Allah'a emanet, kanal, kanala abone olun dedi. Ben de teşekkür ettim.